Fanalist T V'den herkese merhabalar. Galatasaray Sivasspor maçının ardından sizlerle beraberim. altı birlik müthiş bir galibiyet. Yani şu, bunun ardından çok söylenecek bir şey yok. Hani şu saatten sonra, şu skordan sonra, şu oyundan sonra artık şu takımı yani eleştirilecek çok bir şey artık gözükmüyor. Yani bu saatten sonra zaten eleştirmek de çok şey kalmaz hani. Ligin artık sonu. Ee, skor önemlidir ve Galatasaray hem rakibini ezmiş hem de e, skor olarak hem oyun olarak hem skor olarak ezmiş. Artık şu saatten sonra küçük ufak detayları eleştirmeye gerek kaldığını düşünmüyorum. Direkt konuya daldım biraz ama. E, bugün biraz maça geç kaldım. E, çekimdeydik. Sahanın önündeydik. E, stad önünde röportaja gittik. Tam böyle Ziyech'in ilk golünü Galatasaray bir sıfır öne geçmeden böyle bir dakika gibi önce falan eve, aynen eve girdim, sonra gol oldu. <laughs> Uğurlu geldim herhalde. Ee, bir inşallah bir şey kaçırmam diyordum. Ben diyordum acaba ben kesin gelene kadar Galatasaray bir tane atar diyordum. Ben geldim, Galatasaray attı. <laughs> Galatasaray gerçekten güzel bir oyun oynadı. Ziyech iki tane attı. Mertens iki tane attı. Icardi iki tane attı. Ee, zaten taraftar röportajında da göreceğiniz, e, görürsünüz. Yüksek ihtimalle. Ee, şeydi. Taraftarların neredeyse hepsi Icardi'den zaten gol bekliyordu ve onun atmasını istiyorlardı. Yani adeta insanlar stada e, konser dinlemeye gelmiş, Icardi izlemeye gelmiş gibiydi. Gerçekten çok güzel bir skor oldu. altı tane attı. E, averaj farkı falan artık <laughs> hani bir haftalar önce şey deniyordu. E, Fenerbahçe averajı da açtı. Puan farkında da puanla alarak döndü. Ama e, Galatasaray hem önce puanı kapattı, sonra averajı eritti. Şimdi farkı açmaya başladı. E, Fenerbahçe'de yarın Konyaspor deplasmanına gidiyor. Konya'nın yanlış bilmiyorsam e, küme düşme hattına yakın diye biliyorum. Belki de olabilir. Emin değilim. Puan durumunu tam olarak hatırlamıyorum. E, o yüzden zorlu bir maç olabilir. Hmm. Ama bizim onlarla işimiz yok. Biz Galatasaray olarak kendi maçlarımıza bakacağız. Fener maçı yani kendi bize istese kaybedebiliriz. Sıkıntı değil. Beraber de olabilir. Ama tabii ki yenmek isteriz biz. Hani Galatasaray doymuyoruz. Hani altı bir olmuş dakika doksan, Galatasaraylar hala hani pozisyona, daha tribünler böyle hakeme itiraz ediyor. Hala e, gol peşinde Galatasaray. Yani yedi olmadı, yedi olsa sekiz devam, devamı hani o gittikçe gider Galatasaray. Biz hem gole hem kupaya doymuyoruz. E, aynı zamanda bugün şunu da söylerim. E, maç öncesindeki taraftarlarla da birçoğuyla konuştuk. E, Galatasaray bugün kadın futbol takımı şampiyon oldu. E, birkaç hafta sonra da erkekler olarak biz yanlarına bir kupa, biz bir kupa, biz de bir kupayla gelmek istiyoruz inşallah. E, bugünlük böyle bu kadar diyelim. Zaten çok uzatmaya gerek yok. İnşallah şampiyon olarak e, bir daha geçen sene şampiyonluk videosunu ben çekmiştim şahsen.
Ee, inşallah bu sene, bu sene de ben çekerim inşallah. Ee, bugünlük benden bu kadar derim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, yorum yapmayı, ondan sonra e, abone olursanız da bizi gayet mutlu edersiniz. E, hoşça kalın. İyi akşamlar.